Ölümün tadı. Her canlı ölümü tadacaktır. Ali İmran Suresi 185. Ayet. Sen, attığı adımlarla yeri titreten, sesi göklere ulaşıp varlığı alemi dolduran sen, insanoğlu. Bir gün aldığın nefesi ölümün heybetiyle gelen bir meleğin eşliğinde vereceğini, verirken ruhunun çekileceğini, tek bir nefes daha alabilmiş olmak için çırpınmak isteyeceğini ama sadece bedenini uzaktan seyretmekle yetineceğini biliyorsun değil mi? İnsanlar emanet tahtının etrafında gözyaşı dökerken, onlara susun bile diyemeyeceğini, ellerinin uzanamadığı eşinin ya da dostunun ya da annenin artık sadece anılarında kalacağını biliyorsun değil mi? Ölümü tadacağını. Hiç düşündün mü nasıl bir şey ölmek? Tadı neye benzer? Tatlı mıdır yoksa acı mı? Kavurur mu boğazını ya da yumuşak bir bal şerbeti gibi rahatlatır mı bütün bedenini? Özgürleşir misin tadına vardığında yoksa daralır mısın? Oh mu dersin, ah mı dersin? Üzerine başka bir tadı alamayacağın ölümü tatmak sana pişmanlık mı verir acaba? Yoksa tadını hep merak ettiğin, tadına varmayı beklediğin midir? Nasıldır tadı ölümün? Hangisi daha zor gelir acaba, sevmek için yıllarını verdiğin varlıkları bırakmak mı, hep merak ettiğin yolculuğa başlamak mı? Cevabını bildiğin sorulardan sınava girmek nasıl bir duygudur? Yıllarca yaşadığın dünyada bulamadığını, aradıklarına ulaşacağını fark etmek nasıl bir heyecandır? Başlangıç mı, bitiş mi diye tartıştığın kapının eşiğini geçmek, yalnızlığını damarlarında hissetmek, ruhunun ve bedeninin birbirinden ayrılabildiğini fark etmek nasıldır acaba? Hep dinlediğin hikayelerin gizli kahramanı olmak, önceden yapabildiklerinin hiçbirini artık yapamamak, yapmayı hayal ettiğin güzelliklerin hepsini yapabileceğin bir yere götürüldüğünün farkına varmak ya da hiç gelmemesini istediğin sonla korktuğun yerde olmak ya da olmasını umursamadığın sonu yaşamak. Nasıldır düşündün mü dostum hiç? Beni bırakmayın diye çığlık atmak isterken boğazının düğümlenmesi ya da seni zaten yalnız bırakmayan dostlarının olduğunun farkına varman. Ölüm nasıl bir şey dostum? Nasıl öleceğiz acaba? Eskiler nasıl yaşarsanız öyle ölür, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz derlermiş.
Nasıl yaşadık sahi? Neye güvendik yaşarken, ne bekledik? Ya da nasıl ölmeyi istedik? Göğsümüzde Kur'an, dilimizde zikir, zırhımızı iman kuşanıp mı çıktık yola? Yoksa en çok kendimiz miydik güvendiğimiz? Onun için mi kırabildik bunca kalbi, aldık onlarca hakkı üzerimize korkmadan? Çok mu güvendik kendimize acaba? Benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir niye demedik? Söylesene, neye güvendik dostum? Neydi bizi bu kadar cüretkar yapan? Ruhun çekildiğinde ne annen ne baban ne de en sevdiğin çocuğun olmayacak yanında. Sadece sen ve omuzlarında bir ömür şahitlik eden meleklerle kalacaksın karanlıkta. Bir de ellerinle emek emek biriktirdiklerin, gözyaşların, alın terin, ibadetin. Söylesene dostum, ne biriktirdin? Her insanın damağında iz bulacak ölümün tadı sende nasıl olacak? Sura üflendiğinde ayağa kalkan milyarlarca insanın hala burnunun direğinde buram buram tütecek olan ölümün tadı, yeryüzünde kalan izi, şahidi olacak hayatının. O gün yüzleri aydınlık, damakları tatlı, gönülleri ferah, ruhları hafif kulları görünce dolacak mı gözlerimiz? Yoksa gelin rahmetin gölgesinde toplanalım diyenlerin yanına mı sürükleyecek bizi adımlarımız? Neresinde olacağız mahşerin? Titre, ağla dostum, çok ağla. Bugün ağlamazsan sonra ağlayamayacaksın çünkü. Güzel insanlar güzel atlara binip gittiler. Onların hesabı kolay da sen neredesin? Düşün ve titre ve kendine gel dostum. Şimdi acıtsın ölüm seni, ruhun kabzedilirken değil, tam da şimdi. Ölümü güzel olanlara gıpta etmelisin. Onlar gibi olabilmek için açılsın ellerin onlar gibi ve de ki, Rabbim yaşamımı da ölümümü de hayırlı eyle.